Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün seçim oyununun son bölümünü oynayacağız. Yani artık bitti. Cumhurbaşkanı olacak büyük ihtimal. Bu video 20 dakika falan olur büyük ihtimal. Her neyse. Bu videoyu genel sesi fullemeyi unutmayın. Yani ses birazcık arkadan geliyor olabilir. Kusura bakmayın o yüzden. Hayır, şimdi bir haritaya bakalım. Durumumuz vahim mi? Değil. Şu an 42 oy alıyoruz zaten. Ben diyorum ki direkt şuradan zaten 8 gün kalmış. 8 günde hemen atlayıp geçelim. Yani. Hadi lan. Geç. Oğlum ya abi yeter artık ya. Abi tamam artık lahmacun tamam artık anladım ya. Oğlum 1000 tane yemek sepeti reklamı çıkarma birader. 1 milyon tane reklam yemek sepeti reklamı çıkıyor be. Arkadaşlar bu arada 12 dakika olan videom 340 izlenmiş. Eyvallah. 125 abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. Aboneler hızlı geliyor. Abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi eski YouTube'u geri getirmeye çalışacağım. Ya eski gibi olmasa da bir şeyler yapacağız. Ya ben eski YouTube bana göre neydi? Oyun da. Oyun ve birazcık komik şeyler. Bu kadar. Geç. Bu seriden sonra hangi oyun çekelim? Onu yazmayı unutmayın. Yüzümü göstereyim mi videolarda? Yazmayı unutmayın arkadaşlar. 360, 350 izleniyor video. Sıfır yorum yani, yorum yaparsanız sevinirim. Abi, yani neyse boş ver ya, çok şey yapalım. Ya kabul et. Beleş parayı kim kabul etmez birader? Ayıp et. Oh, artık şu rahatsız etmeye başladım. 1 milyon tane mesaj geliyor, yeter artık ya. Ya sikeceğim abi senin de ha. Aman ha. Bitch. Canına güzel bir morgan çektiyse. Ananın amına çektiyse. Sikeceğim bak, oyundan çıkardı beni. Yavşak. Ben bunu oynamıyor muydum zaten? Bunu oynuyor. Mal niye çıktı? Her neyse. Ağzımı açtıracaklar illa. Oğlum bak. Mikrofon. Ananın şeyine gireceğim ben artık. Uzun süredir küfür etmiyorum zaten. Sinir etme adamı. Video çekebilirim lan. Bir kere şunun gazabına uğramıştık. Ya sikeceğim sizi de amına koduklarım yavşaklar.
Ne seçime son gün. Ya. Abi istemiyorum istemiyorum. Vallahi amına koyayım ya. Yarram başlasınız amına 2 dakika bir. Alo. Ben çok alo. Yeter ya. Neyse seçim günü geldi arkadaşlar artık. Şu oyları hemen bir alalım. Lan. Aday benim değil mi? Öldürürüm ben size. Ben olayım işte. Abi ben kazanacağım. Kim kazanacak ya? Reddet istemiyorum he. İstemiyorum. Reddet. Tamam onu kabul et de. Reddet. Tamam. Reddedebiliyoruz mu? Reddettiğimi reddedeceğim. Bu arada ben şey olamazsam ben direkt ayrılacağım aga ben. Bana ne ya? Başımın kendi ağrısı. Biz de kabul etmek zorundayız işte. Kabul etmek zorunda olmasa ben direkt ayrılacağım zaten. Beyler geçmiş olsun. Ben bu şeyin amına koyarım. Siktirin gidin amına ya. Ya sikerim sizin adayın. Üf, atıl çık aga bana ne ya. Üf. Aday Erdoğan oldu şimdi. Oğlum aday Erdoğan olursa ben direkt son gün ya sikeceğim sizin. Ya kurduğun şeye bak ya. Lan yeter artık ya. Yeter ya. Abi yeter ya. Ya oğlum en yüksek oy kim alıyor? Ben alıyorum. Mal mısınız siz ya? Arkadaşlar bu oyun burada final oldu. Ben bu oyunu bir daha çekmem amına koyayım. Sikerim oyununuzu. Oynamıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atarsanız sevinirim. Hadi görüşürüz. Bay bay.